Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Ee, bu benim ilk Clash Royale videom olacak aslında. Ama e, ilk videom da sayılmaz. Neden? Çünkü çektim aslında videoyu ama işte birazcık kötü oldu. O yüzden yenisini çekeceğim. Şimdi destem bu şekilde arkadaşlar. Bu desteğiyle aralıksız ka- kazanıyorum. Hiç kaybettim ve iki kere kaybettim sadece. sekize yakın kazandım arkadaşlar. on tane maç attım. Bence gayet güzel bir deste. Hemen size dokuzuncu arena bu arada. Bu, bu arenada bu desteği oynayabilirsiniz arkadaşlar. Öneriyorum. Şimdi hemen size gösterelim. Ee, hemen şimdi ne yapacağız? Adamın saldırı yapmasını bekleyelim. Şöyle yapalım. O şimdi oraya gitti. Ee, ben bir tane şöyle buz ruhu bırakacağım. Geldi. Şöyle bir tane mini Pekka. Tamam, orayı temizler. Mega minyon. Bu onlara vursun. Tamam. Çok güzel. Ee, burada bir tane cadı atacağım. Hemen ileri attım ki çünkü iskeletler vuracak yüzde yüz zaten. Hemen ben de kurtardım. Bir tane vurdu. Çok güzel. Bir tane vurması bayağı iyi oldu. Oraya bir tane domuz binicisi göndereceğim. İksirim, iksiri beklemeden. Hemen. Bak şimdi. Oraya bam. Durdurdu. Çok güzel oldu bu. Bir tane şöyle şövalye tanklasın. Orayı bombacıya bırakacağız artık. Ya da bırakmayalım mı? Bırakmayalım. Gel. Mini Pekka. Bir tane vursun oradan da olur o zaten. Şimdi o orada tanklayacak abi şövalye. İksiri gitti şu anda. Çok güzel. Şöyle vursun. Mega minyon gel. Şu an iksirde zararda arkadaşlar ve biz kuleye vurma amacı e, kuleye vurmak amına koyayım ya. Kuleye vurmada biz daha öndeyiz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane şöyle ok gönderelim. Birazcık bekleyelim. İksirimizin dolmasını bekleyelim arkadaşlar. Ya da şu şekilde bir tane domuz binicisi gönderelim. Ondan sonra birazcık bekleyelim. Ne yapacak? Evet. Bunu yapacağını hepimiz biliyorduk zaten. Bir tane buz ruhu. Top. Mega minyon. Bak şimdi. Vur ona, tamam. Şimdi buraya bir tane cadı atacağız. Tamam. Şimdi oraya gidecek. Tam bir tane domuz binicisi atacağım buraya. Bir tane buraya buz ruhu atacağım. Bak bunu yapacağını biliyordum. Şöyle vursun ona hızlı. Hadi ölme lütfen. Öldü. Bir tane top. Orayı salacağız artık. Yapacak bir şey yok. Saldık da zaten vuramadı da. Çok güzel oldu benim için. Bir tane şöyle ok.
Şu anda ilerideyiz. Bir tane şöyle bir tane bunu gönderelim. Buz ruhu. Bam, bir tane vur abi. Tamam. Bir tane vurması çok iyi oldu. Ne yapacağız? Buraya bir tane bunu göndereceğiz. Bu arada bir tane daha vurdu. Çok iyi amına koyayım. Şimdi bir tane tam şöyle bir tane top. Şövalye. Kazandık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde kazanabiliyorsunuz. Bu arada toksik yapmayalım. İyi oyun diye yazalım. Böyle bir tane emoji atalım. Güzel. Bu arada şu anda iki bin sekiz yüz kupayım. Ve iki bin sekiz yüz kupaya gerçekten çok fazla kolay adam gelmiyor. Artık böyle hani normal iki bin sekiz yüz kupa arkadaşlar böyle tam oyunun ortaları gibi. Normalde oyunun, oyunun ortası üç bin beş yüz falan. Ama bana göre iki bin sekiz yüz veya işte üç binlere yakın yerlerde. Çünkü gayet normal insanlar geliyor. Tabii ki de beş, beş K'lık altı K'lık adamlar kadar zor değil ama. Bu arada deste bu şekilde. Haberiniz olsun, bu desteği şöyle alabilirsiniz. Top, Domuz binicisi, buz ruhu, cadı, mini pekka, şövalye, mega minyon, oklar. Diğer maça gidelim. Evet arkadaşlar, diğer maçımıza geçtik. Şimdi arka karşıma The Boss diye biri geldi. The Boss. Patron musun oğlum sen? Bu arada kulemizin canı daha az farkındaysanız. Ama yani yapacak bir şey yok. Şu anda bana öyle bir güçlendirme gelmedi. Yani bu da demek oluyor ki yani güçlendirme yapamayacağız. Ve bu arada bizi sikecek sanırım. Şövalye atalım bir tane. Tamam, ağzımıza sıçtı arkadaşlar. Bu maç şu anda kaybetmiş oluyoruz şu anda. Bak şu kart gerçekten çok sinir bozucu. Gerçekten erkek gibi oynayamıyor. Oraya zıplama. Allah belanı. Neyse şu an bu kuleyi alacağız İnşallah. Hadi tamam, aldık. Demek ki alabilirmişiz. Mini pekka atalım ki sen ona vurma. Allah belanı versin ya. Niye vurdun ki? Tam bir tane mega minyon. Tamam o öldü ama olsun, yapacak bir şey yok. Bir de burayı salalım mı? Salmayacağım. Salayım mı? Şöyle bir ok. Baba babam öldü. Çok iyi. Bin kule canımız var. Ve adam büyük ihtimal buraya saldırısını yapacak. O yüzden de ne yapabiliriz? Cadı mı atsak? Ama ne tarafa doğru? İşte bekleyelim o yüzden. Ona kadar bekleyelim mi? Yok. Attı adam artık. Bir tane şöyle cadı.
Şöyle buz ruhu. Şu iskeletler gitsin. Tamam, bu da öldü abi. Şimdi iskeletlere de vursun bu top. Bam. Çok fazla vurdu. Şimdi ne yapacağız o yüzden de domuz bincisini koyacağız. Herkes dom-, domuz bincisine odaklansın ki. Evet. Gene attı o kartı. Orospu çocuğu. Şu kartı atıyor ya, öyle bir sinirleniyorum ki. Ya ananı avradını. Tı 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 tı, gitme. Aa! Of ya. Bak cadımızın canı çok az. Ama ona rağmen iş yapıyor bu arada gayet. Bak bak bak. Ölmüyor adam. Ateş topu attı, o kadar sinirlendi ki. Şöyle bir buz ruhu. Sonra bir tane yok ya, artık mega minyon atma vakti geldi. Şöyle bir tane. Bam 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 bam. Çok güzel. Şöyle bir sen bir topa gel. Odaklan. Şöyle bir tane mini pekka. Buz ruhu iş yapar. Şöyle vursun. Domuz binicisi. İşte bu olmadı. Şöyle hızlı hızlı. Heh, ölmedi tamam. Şimdi bekleyeceğiz. O kule gitti. Ama biz oyunda öndeyiz arkadaşlar. Neden derseniz şu şekilde onun kulesine vuracağız. O yüzden bak gene attı onu. Orospu çocuğu. Madem öyle ben de buraya gelirim. Gel. Mini Pekka. Buz ruhu gelsin abi buraya. Şöyle bir tane min-, minyon atalım. Adam orayı temizlesin. Şövalye atalım. Al işte. Mini Pekka öldü arkadaşlar. Ama iskeletleri de temizler kule sanırım. Evet. Cadımızı atalım. Mini Pekka. Tamam, buz ruhu. Tıt. Çok güzel. Mega minyon. Allah belanı ver. Ya abi şu iskeletin ben anasını sikeyim. Bak attı gene. Topa gel. Şöyle vursun. Şöyle cadı. Domuz bincisini atalım. Şöyle bir tane buz ruhu. Diyor ki sen benim gel anamı sik. Cadı. Ne yaptım ben? Bok yedik. Hızlı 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 hızlı. Hızlı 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 vurma vurma vurma. Kaybettik.
Bravo orospu çocuğu yazalım. Bravo. Bravo. Kapat. Senin ben ananı sikeyim. Size bir şey diyeyim mi? Bu adam dünyanın en kahpe insanı ki. Öyle bir kahpe ki. Yani öyle basit ki. Gözlerini kapatıp bütün kartları atsa gene kazanırdı. Yani böyle bir orospu çocuğu dünyada görünmedi. Şu anda ilk defa görüyorsunuz. Cadı. Son maç arkadaşlar. Niye derseniz orospu çocuğu gibi oynayan adamlar olduğu için orospu çocuklarının yenme vakfı burası. O yüzden de orospu çocuklarını yeneceğiz. Orospu çocukları. Şimdi burada ne yapabiliriz diye düşünürsek bir tane şövalye atacağız. Ve adam geldi, atacağı şeyi attı. Domuz binicisi. Bu adam da atar. Erkek şeydir. Ben de atıyorum ama öyle orospu çocuğu gibi attı ki yani böyle bir şey olamaz. Şimdi tamam, ölmedi. Ölmedi, iyi. Al işte. Senin ben ananı sikeyim. İlla diyor ki gel beni sik. Valla. Vur şuna, vur şuna, vur şuna, vur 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 vur. Heh. Sik onu. Bir tane şöyle mini pekkaya atıyorsun, sikiyorsun. Bir tane böyle buzruğu. Kesin iskeleti döndü onun orospu çocuğunun. Bak şu anda iskeleti döndü. Eminim yani. Baksana karta bak. Orospu çocuğu kartı. Ne yapabiliriz ki şu an? Şöyle arkadan bir cadı bırakalım. İskeletlere de önden gelsin ki sol tarafa gitmesin. Boşa gidiyor yoksa. Aynı aynı saldırıyı tek ananı sikeyim. Bok yedik arkadaşlar. Bir kere vurmak zorunda şu an. Heh tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı var. Ok atacağız. Buz ruhu çabuk. Oh. Oh tamam. Cadı. Önden bırak. Top. Ee, domuz binicisi. Al işte. Attı gene. Ta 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 ta. Tamam. Orospu çocuğunun canına bak.
Orospu çocuğunun jantlara bak dedi.
Al işte. Allah belanı versin. Adam iki şeyi de aldı.
Bu. Tezgah lan. Lan!
Yani şu kadar canla gerçekten şunu yapabiliyorsan senin Allah belanı versin dostum. Al geri zekalıya bak. Domuz binicisi bastı. Tam bir mal. Hem Pekka var hem top var. Adam ne atıyor ya? Bu tam bir geri zekalı arkadaşlar. İşte böyle insanlar geri zekalı olduğu için oyunu kaybetmeye zaten layık bu orospu çocukları. Şimdi bir tane şöyle şövalye. Orospu çocuğun orospu çocuğu kart. Yani iskelet sürüsü de atılmaz yani. Şöyle şu, şunu kudurtalım da neyse. Bir maç daha atacağım mı? Sanmıyorum. Bu kadar yeter arkadaşlar. Ee, devamını isterseniz e, devamı gelecektir zaten. Şöyle bir yorumlara yazarsınız işte gelsin mi gelmesin diye. Neyse arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın. Abone, abone olmayı da unutmayın. Yani yorum da yazabilirsiniz. Kafa, kafanıza göre takılın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bu arada yirmi seviye haberin olsun. Bir de beni eklemek isteyenler o aydın bu şekilde arkadaşlar. Bu arada şu kart gerçekten çok güzel. Hemen şu şeyi de yapalım. Bu gerçekten çok güzel yapılmış. Savaş biletinde bedava olarak veriliyor ve gerçekten de çok güzel gözüküyor. Şöyle animasyonlu. Neyse onu bunu boş verin. Hadi görüşürüz arkadaşlar.